Mert Muhtaroğlu düştü bayrak şehidi. Can dostu Ahmet Koca, o da Irak şehidi. Yiğitlerin nişanı, Tuz'un Eroğlu Eren parçalandı genç yaşta. Ona kan ağlar her gören. Ali Haşim dedi ki, Ali Haşim dedi ki, benim iki gözüm var. İmanıma andolsun, değişilmez sözüm var. Sağ gözüm Şii ise, sağ gözüm Şii ise, sol gözüm Sünnidir. Bayrağa sahip çıkın. Bu bayrak Türkmenindir. Bu bayrak Türkmenindir.
Hani Türkmenlerin hakkı? Hani Türkmenlerin yeri? Bu da bizim isteğimizdir. Ve bu desturda, anayasada bu hak bize tanınıptı. Ama bugüne kadar yerine getirilmeyip. Acil bir şekilde bunu da istirik yerine getirsinler.
Kim yaptı size? Kim kıydı size? Muhammed Hüseyin Tuzlu, Eren Hoca, <laughs> Ahmet Hoca, Ahmet Hoca. <laughs> İkiz kalklar, ikiz, ikizler.
Düştüler.
Rahmetli Ali Haşim Muhtaroğlu ve dava arkadaşı Ahmet Kozan'ın sekizinci yıl dönümüdür. Bu münasebetten siz hem onun kardeşi olarak hem Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı olarak e, ne diyeceksiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Ee, doğrusu bizim her yıl bugün kimin e, anma töreni yaparıq. E, şehitlerimizi bugün de tüm Türkmen şehitlerini yadlarıq. Özellikle bu olayda şehit olanlar e, bizim lider Ali Haşim Muhtaroğlu, yanında Ahmet Koca ve özleriyle beraber on şehit aynı bugün de i'tisam alanında düştüler. Bu i'tisam alanını da neden i'tisam oldu? Millet o kadar Tuzhurmatu'da patlamalar oldu. O kadar e, Türkmenler suikasta uğraştılar. Ondan dolayı millet çıktı e, hükümete tepkisini göstersin. Bağdat, Kerkük ana yolu e, başında Aksu Köprüsü'nde yolları kestiler. E, bu şeyden, e, bu olaylarda yani o kadar çok oldu. Günlerin birisinde bir saatin içinde yirmi iki patlama oldu. Millet heseslendik hükümete, heseslendik e, devlette olan yetkilere. Hiçbir kimse halimize ulaşmadı. Sonunda millet bu yoldan e, yani koyduğum canı yandı. Dediler bu, yanda, bu yoldan bu yolu keserek belki hükümet halimize e, yetişi. Ama maalesef e, bu e, i'tisamda e, bu patlama oldu. Bizi yani Türkmen davasını gerçekten samimden vurdular. Yani vuran e, taraf e, istedi Türkmen, Türkmenler ara yerinde büyük bir fitne yarattılar. Ama Allah'a şükür e, bizler hiçbir vakit e, dedi koduya bakmarıq. E, biz bu davada mıyıq? Bu her vakit bu davanın çizgisindeyik. E, tek kelime altında çalışırıq. O da Türkmen kelimesi. Tamam samimden vuruldu. Tamam büyük bir lider kaybettik ama bitmedik. Ali Haşim'in şehit olmağı bize daha güç verdi. Gücümüze güç kattı. Daha ileri gittik. Daha milletimizin e, hak hukukuna sahip çıktık. Çünkü Ali Haşim iki bin üçten başladı. Yeni dönüm Irak'a girdi girmedi. Irak Türkmen Cephesi'ni e, bayrağını Tuzhurmatu'da e, dalgalandırdı. Başladı bu insanımız, başladı başlamadı, kanla başladı. Yani ilk terör ameliyatı Tuzhurmatu'da oldu. Mersa Ali olaylarında ilk yaralan özüydü. Ve ondan sonra da kaç defa kaçırıldı ve gözaltına alındı. Amerikanlar tarafından Tuz'da bir olay oldu. Yani bak bunu deyirəm millətimiz bilsin. Gözaltına alındı. Bir arif Amerikanın ordusundan dedi, özür dile, indi serbest bırakırıq seni. Dedi yok. Ben bir milleti temsil edirəm. O millet bir ariften özür dilemez. Çünkü bizim milletimiz Irak'ta büyük bir millet, tarihe sahip olan bir millet. Ondan sonra on defa suikasta uğradı ama Allah kurtardı özünü. Sonunda on birincinde şehit düştü. Herkese de nasip olmaz şehitlik. Rabbil Alemin istediği kimseni şehitliğe nasip eder. Şehitler kervanına geçer ve duamız da Rabbil Aleminden bizler de aynen bu yolda şehitliği nasip etsin bize. Milletimizin başı sağ olsun, şehit ailelerin başı sağ olsun ve şehitlerimizin yolundayıq. Şehitler ölmez, vatan bölünmez ve Türkmen bölünmez.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun, sizlere de çok memnunuz. Sağ olun TEBA, her vakit yanımızdasınız. Kurulandan bu ana kimin her zaman bu uzak yolu gelsiz bizim faaliyetlerimizi takdir etmeyiz. Çok bizi sevindirir. Başarılar dileriz ve inşallah biz de Irak Türkmen Cephesi olarak sizlere desteğiz.
Hakikaten iki bin on üçte altıncı ayın yirmi beşinde vuku bulan e, grev alanında şehit düşen iki liderimiz, e, ölümsüz liderimiz Ali Haşim Muhtaroğlu ve yol arkadaşı, dava arkadaşı Ahmet Koca'nın bugün sekizinci yıl münasebetini canlandırdık. İşte gördüğünüz milletin ne kadar akını oldu bu törene, bu anma törenine. Bu da delalatı ki ne kadar e, rahmetlilerin, e, rahmetli bayrak şehidi Ali Haşim Muhtaroğlu'nun ne kadar sevgisi var milletin kalplerinde. Çünkü hakikaten rahmetli o zamanlar büyük bir rolü var idi, devri var idi, e, ağırlığı var idi bölgede. Her zaman Türkmen davasını öge atardı, Irak Türkmen Cephesi yoluyla hem de Selahaddin İl Meclisi üyesi üyeliğinde. E, hakikaten Türkmenlerin haklarını savunurdu. Tikrit'teki orada bir Arap çoğunluğu içinde ne kadar zor idi, orada Türkmen hakkını savunurdu. Millet bilirdi bunu. Onun için bak sekiz yıl geçmesine rağmen ama sevgi aynı sevgiydi, muhabbet aynı muhabbetti, ağırlık aynı ağırlık ki geldiler. Bugün millet hepsi bura yaklaşık yedi yüz sekiz yüz kişi bugün e, hatta salon da doldu, verdi taştı yazıya. Neden? Çünkü Ali Haşim Muhtaroğlu Tuzhurmatu'nun e, simgesidir, Türkmen elinin simgesidir ve inşallah da biz Irak Türkmen Cephesi kadrosu olarak izinde yürüyerek inşallah gömütü nurla dolsun ve öz inşallah şad olur. Mazarındaki gördü bu güzel e, e, kalabalığı, bu güzel yığınağı kendisi hakkında.
Tuzhurmatu'da iki liderin e, suikast sonucu şehit edilmesinin sekizinci yıl dönümüdür. Bugün hakkında ne diyeceğim?
Evet, tabii ki bugün yirmi beş Haziran e, iki bin on üç yılında e, hunharca şehit edilen iki değerli liderimizin anma törenini yaptık Tuzhurmatu'da. Tabii ki e, bugünün acı olmasına rağmen, acı bir hatıra yaşadığımıza rağmen milletimizin bu kadar e, şehitlere vefalılığını gördüğümüzde içimiz kabarıyor, seviniyoruz tabii ki. E, şehitlerimiz e, Allah rahmet eylesin. E, iki bin on üç yılından önce e, tabii ki e, Türkmenlerin üzerine uygulanan proje e, başka bir e, e, strateji ile uygulanıyordu. iki bin on üçten sonra e, o e, oyun değişti. E, o oyunu değiştirmek için tabii ki e, rahmetli şehidimiz e, Ali Haşim Muhtaroğlu ve Ahmet Kocalar e, o projenin e, bugünkü ayrımcılık, Türkmenler arasında yaşanan ayrımcılık e, az olsa bile e, o dönemden sonra başladı. E, rahmetli Ali Haşim e, ve yol arkadaşı Ahmet Kocalar o projenin önünde durmuş gibiydilerdi. Türkmenleri birleştiren bir düşünceyle, Türkmenleri birleştiren bir e, fikirle yola çıkmışlardı. İşte e, maalesef e, o günde hedef alındılar. Ama işte milletimiz uyanıktır inşallah. Bu oyunların e, farkındadırlar. İnşallah e, birliğimiz, beraberliğimiz devam edecektir. E, şehitlerimizi unutmayacağız. E, yolumuza devam edeceğiz. İnşallah milletimiz nice nice Ali Haşimlar, Ahmet Kocalar, Munir Kafiler doğuracaktır.
Sabır Bey, bugün e, rahmetli Ali Haşim Muhtaroğlu ve Ahmet Koca'nın e, suikasta uğramağının sekizinci yıl dönümüdür. Bugün hakkında ne dedin?
Gerçekten bugün bugün gibi acı bir, büyük bir acı, acı günüydü. Ee, kayıp, kaybımız da çok büyüktü. Irak Türkmen Cephesi'nin lider kadrolarından şehit olan o yanlarında on kişi e, şehit düşmüştür gençlerimizden. Hakikaten ne kadar vasfedersek şehadatı vasfolunmaz. Çünkü şehadet Allah'tan bir davet. Her yerde nasip olmaz. İlla ki ilgili insanlara, illa ki münazırlara nasip olur. Bu da Sayın Ali Bey, Ali Haşim Muhtaroğlu'yla Ahmet Koca yiğitlerin birisiydiler, münazırların birisiydiler. Davalarına sahip çıkmışlar, milletlerinin arkasında durmuşlar, milletlerinin haklarını talep ettiği için, bayrağa sahip çıktığı için bugün şehit oldular, hedef oldular. O yüzden bizim bu gibi liderlerimiz şehit düştükten sonra herkese bunların izinde yürümek lazımdır. Her zaman da diyerdi, benim iki gözüm var, bu dünyaya iki gözden bakarım. Biri Sünnidir, biri Şiadır. Birlik beraberlik yaratmış Duz'da. Bunu istemiyorlar olsun duz, duz, duz içinde. Bu birlik beraberlik istediler bozdular. Onun için suikasta uğradı. Allah mekanını cennet etsin, mezarı nur olsun.